Şimdi kuş karakterimizin ilk 3 elini göstermek istiyorum. Genelde pratikte daha kolay öğrenildiği için kart çekmeyi unutmuşum. 3 kart çekiyorum. Bakalım inşallah <laughs> güzel bir örnek de el gelir. Çok güzel el geldi. Bunu kesinlikle güzel olarak bulabileceğim bir el geldi. Göstermek amaçlı da elleri buraya koy, elimi buraya koyuyorum. Sadece göstermek amaçlı, hatta biraz uzak bir yere koyayım. Şöyle çok fazla şey olmasın, bizim yapacağımız aksiyonları engellemesin. Evet. Önce kediler başlıyor. Hemen kedilerin bir el oynadığını varsayacağım. Ve arkasından kuşlar geçtiğini varsayacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle hemen sabah aksiyonundan başlıyorum. Diyor ki elim boşsa bir kart çek. Elimde 3 kart var. Yapmıyorum. Arkasından anayasaya en az bir, en fazla 2 kart koy. Ancak bunların maksimum bir tanesi kuş olabilir diyor. Hemen kartımı koyacağım. Tabii de kuş kartı koyacağım. En başında darbe yemek istemiyorum. Şimdi burada bir karizmatik liderim var. Savaş yapmam gereken bir durum var. Ancak bu kuşları hareket ettirmezsem ve ilk elden darbe yiyeceğim. O yüzden kesinlikle hareket kısmına bu kuşu koyuyorum. Tavşan kartı yoktu. Oyun başı sıkıntı yaşayabilirdim tavşan yeri olduğu için. Allah'tan elime bir tane kuş kartı geldi. Koydum. İkinci bir kart koymak istemiyorum. Şu anda çünkü uygun bir kartım yok diyelim. Arkasından diyor ki herhangi bir yuvan yoksa diyor. Yuvam var. Onu yapmayacağım ama eğer herhangi bir yuvam olmasaydı en az askerin olduğu yere bir tane yuva ve 3 tane kuş koyacaktım. Asker koyacaktım. Öyle bir durum şu anda geçerli değil. Arkasından üretim yapabilirsiniz diyor. Bir tane tavşan üretim yerim var. Tavşan üretebileceğim bir kart yok. Zaten olsa da kullanmak istemem. Kartları elimde tutmak daha değerli. İlk başta da özellikle. Kartlar, çünkü bu karakterimiz az kart çeken bir karakter ama çok ihtiyacı var kartlara. O yüzden mümkün mertebe yapmayacağım. Arkasından anayasamı uyguluyorum. Hemen diyor ki herhangi bir yuvana bir tane asker koy diyor. Ancak karizmatik liderim olduğu için bir değil iki tane asker koyacağım. Tek yuvam burası. Buraya koydum. Arkasından herhangi bir yerden kıpırda diyor. Buradan 3 askerimi alıyorum. Hemen tilkiye götürüyorum. Arkasından savaşmamı istiyor. Ben burada savaşıyorum. Attım. 3'e 2 geldi. İkimizin de birer askeri ölecek. Buraya geldik. Kedimiz de oyundan çıkmış oldu. <clears throat> Arkasından elimi bitiriyorum. Gördüğünüz gibi yuva yapamadım. Yapamadığım için de yuva herhangi bir puan almayacağım. Çünkü en son yaptığım binanın altında 0 puan var. 0 puan olaraktan elimi bitiriyorum. Evet. Hemen arkasından kedilerin turu olacak. Kediler ne yapsınlar kediler? Kediler hemen bir tane buraya odun koyacaklar. Çünkü burada bir odun fabrikaları var. Arkasından bu odunu kullanacaklar. Ve hemen şuraya bir tane atölye yapacaklar. Bunun için 2 puan alıyorlar. Arkasından asker üretecekler. Asker üretim yerine buraya koyuyorlar. Arkasından da asker toplamak için bir marş yapıp iki askerlerini buraya koyacaklar. Elleri bitecek. Bir kart çekecekler. Kedilerin elini oynadım. Bu arada bir kart çekmeyi unuttum kendim için. Onu çekeyim. Kuş geldi. Çok mutluyum.
Evet. Tekrar sıra bende. Yine yapıyorum. Herhangi 1 ve 3'ü konuşmayacağım bu sefer. Direkt anayasama kart koymakla başlıyorum. Bu sefer bir tane buraya bina yapmak için koyuyorum. Kuş kartını. Çok şanslı. Elime kuş kartı geldi. Tilki ve fare kartını koyamıyorum hiçbir yere şu anda. Çünkü yani bir binam koymak için ve bir hareket etmek için ihtiyacım da ilk planda yok. Koyup ilk baştan şişirmek istemiyorum anayasamı ki daha sonra sıkıntı yaşamayayım. Daha sonra elime güzel bir saha dizimi yapmaya başladıktan sonra yavaş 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 bunu yapabileceğim. Evet. Tekrardan elime şöyle koyayım. Arkasından asker koyacağım. Yine karizmatik liderim olduğu için 2 asker koyuyorum istediğim yere. Aksiyon hareket etmem isteniyor. Buradan 4 tane askerimi buraya getireceğim. Savaşmam isteniyor. Burada savaşacağım. 1'e 0 geldi. Bu kedimiz ölüyor. Arkasından da istediğim yere yuva yapmamı söylüyor. Yönettiğim istediğim yere. Hem burayı hem burayı yönetiyorum. Ben fare koyacağım. Evet. Arkasından da tüm anayasa yaptığım için buraya geçiyorum. Bir puan alıyorum. Evet. Bir tane kart çekmeyi unutmuyorum bu sefer. Evet. Bir tavşan kartı geldi. Yine kediler oynasın. Kediler hemen şuraya bir odunları geliyor. Bu sefer de odunlarını harcayıp bir tane buraya bina yapıyorlar. Bunun için de bir puan alacaklar. Arkasından bir marş aksiyonuyla bu 3 askerimizi, 3 askerimi onları buraya getirsinler. 4. askerini buradan buraya getirsinler. Ve burada bizle savaşsınlar. Atıyorlar savaş. 1'e 0 geldi. Bir tane kuşumuz ölmüş oldu. Evet. Elleri bitiyor. Bir tane kart çektiler. Sıra tekrardan bizde. 1 ve 3 atlıyorum. Bu sefer gördüğünüz gibi bir farede bir tane daha yuvam var. Elimde bir kuş kartı yok. En mantıklısı asker sayım olduğu için bu kartı bir tane asker üretmeye koymak. Bir de belki tek seferde buraya aşamam diye emin olamadığım için de hem tilkide askerler olması hasebiyle bir tane savaşa bunu koymak istiyorum ki savaş gücüm de artsın. Her el tilkide savaşmam lazım. Benim için zor bir durum ama bunu başaracağıma inandım ve koydum. Niye olmasın? Arkadaşlar hemen buradan bir şey üretmiyorum. Bu kart aslında üretebilirim. 1 puan ama bir sonraki el gelecek kartıma güvenmediğim için bu kartı tutmak istiyorum. Kesinlikle dikkat etmek istiyorum. Evet. Hemen şu anda anayasamı yapıyorum. Bir tane fareye yapacağım. İki askerimi buraya koydum. Bir tane istediğim yere yapmamı istiyor. Bunu da gidip yine fareye koyacağım. Sebebini göreceksiniz. Hareket etmemi istiyor. Buradan 4 askerimi oradan buraya getireceğim. Niye 4 askerimi getirdim derseniz, yani eğer ki savaş kötü gitse bile buraya bina yapabilmek istiyorum. O yüzden en azından 4 asker getirmem gerekiyordu. Ben 5 dedim burayı tamamen işim rahat olsun diye. Evet, öncelikle tilki kartımı kullanmaktan burada savaşıyorum. Burası bir tilki. Atıyorum. 3'e 0 geldi. Çok şanslı. Evet.
3 tane kediyi kaybetti. Kediler bir kart attı ve askerlerini tekrar buraya getirdiler. Çünkü 3 asker onlar için bir zarar. Gördüğünüz gibi bir şanssızlık olabilirdi. Eğer ki burada 4 asker bir 3 asker olsaydı şu anda bir kuş saldırısı yapamayacağım için, herhangi bir savaş yapabileceğim bir yer olmadığı için darbe yiyecektim. Ama neyse ki 4 askerleri vardı. Tamamen şans. Buraya attım. 2'ye 1. İkimizin de bir askeri ölmüş oldu. Arkasından burada bir yuva olmadığı için ve burayı ben yönettiğim için buraya bir yuva koyuyorum. Ve evet. Akşama geçiyorum. En son koyduğum yuvanın altına bakıyorum. 2 puan alıyorum. Arkasından da 2 kart çekip elimi tamamlıyorum. Tekrardan kuş geldi. Çok benim için iç rahatlatıcı bir kart. Bir sonraki el buraya bir kuş kartı daha koyaraktan hareketimi güçlendirebilirim. Askerlerimi güçlendirebilirim. Ve böyle devam edebilirim. Size örnek 3 tane el göstermiş oldum. Gördüğünüz gibi kuşlar aslında çok zor karakter değiller. Ancak gittikçe gittikçe aksiyonların artması sebebiyle ayarlaması zor bir karaktere dönüşebilirler. Göstermek için söylüyorum. Şöyle bir anayasayla çok kez denk geldim. Hatta daha da fazla denk geldim. Her 4 tane hareket etmek mecburiyeti olan bir anayasa. Burada bir taktik vermek istiyorum. Hazır vakti gelmişken. İki tane gördüğünüz tavşan var. Şöyle de başarabilirsiniz bunu yani. Bir tavşan hareketi yaptım. Bir tavşan hareketi daha yaptım diyerekten bunu kurtarabilirsiniz. O yüzden genelde elinizdeki kartları beğenmiyorsanız harekete koymak en mantıklısıdır. Çünkü harekete her bir şekilde yapılabilen bir şey oluyor genelde. Ama genelde savaşa ve inşaya sadece kuş kartı, inşaya genelde sadece bir tane kuş kartı. Onun dışında mümkünse elinizdeki kartları beğenmiyorsanız da buraya koymanızı tavsiye ediyorum. Umarım anlaşılmıştır. Herhangi bir soru varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Kuş karakteri çok eğlenceli, çok ofansif, çok da eğlenceli bir karakter. Tavsiye ediyorum eğer ilk defa oynuyorsanız. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.